Hepinize merhaba. Dışarıdan ses geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba karşınız geldi. Bugün başlıktan da anladığınız gibi soğuk kahve yapıyorum. Üçüncü videom çünkü yanlışlıkla bir şeyler oldu. Ben de soğuk kahvenin azıcını katmıştım. Soğuk kahvenin değil de kahvenin. Biraz daha katıyorum. Yani çok konuşmadan başlatayım dedim. Bu arada benim şey videom var ya. Salatalıkla bir şeyler yapıyorum. Orada nar ekşinin şeyi olmuş. Markası gözükmüş. Tamam. Ne işte hem de arkadaşlarıma selam gönderiyorum buradan. Almira, Alparslan, Tunahan ve Doğa. Onlar videolarımı izliyor, o yüzden gönder. Neyse. Bir de ne diyecektim? Ha. O salatalıklı bir şeyler yapıyorum videomda. Kendi soğuk kahve tarifim demişim. Ama mesela Melih abi yapıyor bu tarifi. Sonra işte yapıyorlar yani. Çoğu kişi bu tariften yapıyor. O yüzden yani kendi tarifim değil. Birçok kişinin de tarifi. Dökülme tamam. Son buraya az mı oldu? Son şöyle bir kaşık daha. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kattım şimdi böyle. Şunu kapatıp şunu şuraya atıp hop yerine koydum. Şunu kaynar su katacağım bunun içine, çok azıcık ama. Bunlara bakmanıza gerek yok zaten. Katıp koydum. Düştüm yoluna. Video devam ediyormuş arkadaşlar. Oh, birazcık sıcak ama biraz daha olması lazım. Oh tamam, şimdi kaynak oldu. Ay çok mu oldu ya? Tamam. İyi değil mi? Tamam iyi. Şöyle bir şey oldu. Bunu şimdi karıştıracağım. İyice kapattığımdan emin olayım da. Kapattım değil mi? Ay sıcak su geliyor. Çalkalıyor. Ama çok az oldu bu arkadaşlar. Bu ne?
Akıyor mu? Yok, sudan öyle hissediyorum. Çok az oldu arkadaşlar. Bir daha katsam oluyor mu? Olur herhalde. Azıcık daha kahve katacağım. Çünkü yani bu ne? Çok az oldu. Bu kadar da sevmiyorum demedik yani. Dedik de. Çay kaşığı alacağız. Bu sefer kalpli aldım böyle. Bir kaşık kattım şöyle. İkinci kaşık. Son. Üçüncü kaşık. Bu sefer azıcık döküldü. O da zaten pis yere dökülmedi. Allah, düşüyordu. Düşseydi yanıyorduk. Tamam, bu sefer iyi oldu. Kaynak değil mi? Hala kaynak. Oh. Elimi sıkıştırdım. Ay, çok acı. Olmadı ya. Tıkır tıkır ediyor içinde. Duyuyorsunuz mu? Bilmiyorum ama. Arkadaşlar elimi de acıtmışım he bayağı. Neyse ya, tekrar sıcak su katacağız. Tamam, zaten şimdi yakın zamanda sıcağı açtığım için sıcak su. Tamam, iyi böyle. Düştüm yoluna. Şunu yerine koyayım. Koyayım dedim arkadaşlar, koyayım. Allah Allah. Düzgün olmuştur herhalde. Elime. Ne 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 ne. Şunları sallarken bardakla şeyi ayarlayayım. Onlar da tepede. Ya Rabbim. Sandalyeyi alacağım. TV. Şu bardağım olacak. Pipet de sanırım burada. Evet. Ne? Bir dakika.
Birazcık daha. Tamam olmuştur herhalde. Hop. Sütü alıyorum arkadaşlar. Süt, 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 süt. Süt mü yok? Olamaz. Ya süt var da sıcak. Dur, var mı? Arkadaşlar. Şaka gibi. Süt var ama sıcak. Bu da çok sıcak. Neyse. Durdurayım arkadaşlar videoyu, şey yapayım. Şey olsun. Hem bunu sallayayım hem de bu biraz soğusun. Sonra geleyim. Geldim arkadaşlar şimdi. Sıcak değil ki bu çok ya. Hemen bir daha koyalım. Tamam. Şimdi oldu. Dur ya şuradan kadar arkadaşlar. Tutabilir yani. Tamam. Şimdi sıcak oldu. Sütümüz de soğumuştu herhalde. Çünkü oldu yani, ben durduruyorum, açıyorum. Durdurup açmıyorum yani. Durduruyorum, bekliyorum, bekliyorum, sonra açıyorum. Ama siz hemen durdurup açtığını görüyorsunuz ya. Bakalım. Yani soğuk. Bunu biz biraz daha çalkalayana kadar olur herhalde. De. Olsun bir zahmet. Malzemeler zaten burada. Kolum yoruldu. Biraz da şunu yapayım. Tamam şimdi köpüğü de oldu. Çok güzel. Şimdi döküyorum. Köpük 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 ak. Köpük aksın. Arkadaşlar ben şeyi hazırlayıp geliyorum hemen. Şimdi süt koyuyorum, sonra buz koyacağım. Süt açılmamış bile.
Şöyle koyayım. Çünkü daha buz gelecek. Çok az ay ya. Neyse ya, o kadar oldu. Yazıyordum az kalsın. Bütün aile üyelerimi içtiğini falan hatırlayınca şey oldu. Şimdi burada var bu ya. Bayağı bir buz. Bu buz. Şöyle. Oh, şu ikisini attım. Elime mi battı? Batamaz ki. O elime yapışıyor. Küçük bir tane daha atayım çünkü yerim yok yani büyüyor. Ne olmuş be? Soğuktan ya. Arkadaşlar neyse iki tane olsun, zaten biri büyük buz. Bakayım. Soğuk yani. Yok ama. Biraz. Biraz daha halletmem lazım. Elime yapışıp kalıyormuş var ya. Olmuyor arkadaşlar. Şimdi buzlar eriyecek. Ben daha bir tane buz çıkarayım. Olmuyor bak, şurada küçük parçalar var. Şu da gelsin. Onlar da gelmiyor. Hocam şunu kıramıyor muyuz ya? Halledip geliyorum ben arkadaşlar. 3 tane buz attım arkadaşlar. Üstünden biraz geçeceğim çünkü dökülebilir. Dökülmedi. Biraz daha süte ihtiyacı var. Size sürpriz oluyor bu arada. Siz daha görmüyorsunuz. 3 tane buz katabildim. İkisi 2 tane yerine yani 4 5 tane buz katmış oldum. Çok da katmak istemiyorum zaten. Soğuk oldu da zaten. Bence güzel oldu.
Hala sıcak. Gibi. Öyle gözüküyor. Döküldü arkadaşlar. Bir dakika. Olay yaşandı bu video çok. Neyse içeceğim. Buralarda hep pis mi kalacak? Biraz içeyim. Güzel peçete getirdim. Şimdi kahveyi kaldırdım, tamam. Sildim altını. Tamam. Tarafını sildim. Şu soğuk kahve dökülen yere şunu koydum. Var mı hala bunun altında bir şey? Şöyle yanlarda yok. Şöyle oldu arkadaşlar. Böyle oldu. İki büyük bir orta buz var içinde. Böyle. Soğuk ve çok güzel. Ya bakın en son attığım o. Son attığım da gene bayağı şey olmuş. Yok yok olmamış. En son attığım anda döküldü zaten. Şuradaydı zaten. Şurada falandı. Şurada mı şurada mı neydim? O büyük buzlu atınca. Şimdi buzları eriyecek. Durun ben buzları koyayım. Koydum. Yapın bunu. Genellikle bu tarifi yapmayanlar da bunu yapsın abi. Çok iyi yani. Buradan yapmayanlara sesleniyorum abi. Yapın. Çok güzel ya. Oha. Buzun galiba arası boşmuş. İçine soğuk kahve girmiş ve çok güzel gözüküyor şu an. Gösteriyorum. Bakın şu buzun. Dur. Göstereyim size. Pipet nerede? Şurada bakın. Şu. Bu. Bakın şurasına. Tabii kamerada belirgin olmuyor. Arkadaşlar bir de bu video çok uzun oldu ama neyse işte bu kadardı. Azalttım bayağı döktüm diye, neyse. Bu kadardı arkadaşlar bu video. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.